PUBG Mobile'in yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlı maçta duo ekiplere karşı güzel bir maç çıkarmak için elimden geleni yapacağım. Videomuzun sonunda da güzel bir çekiliş duyurusu var. Tamamını izlerseniz çok sevinirim. Şimdi haydi bakalım, bir işe yarar bir şeyler ver bize. Ya, şu evde birisi var herhalde ya. Ağır pusucular var abi oyunda ya. Hayattan soğutuyorlar resmen insan. Sesini alabiliyorum ama. Becerdim ama burası hiç cover değil de niye burada kit basma gereği duyduk ki ya. Neyse arkadaşlar, inşallah güzel bir silah veya bir scope bir şey olur. Ya bir scope versene abi. Oğlum bu ne lan? Tamam kanka, bu iyidir. Fena değil. M4 yok. Kanka. Kanka çok ayıp ediyorsun ama.
Evet arkadaşlar. Sonunda güzel bir maç çıkardım. Bayağı eğlenceli geçtiğine inanıyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomuza like atıp abone olup olmayı unutmayalım. Bu arada bir de çekiliş videosuna şimdi geçiyoruz. İyi seyirler diliyorum.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzun sonunda böyle bir UC çekilişi yapma kararı aldım. Şimdi arkadaşlar yapmamız gerekenler bu videonun altındaki yorumlar kısmına oyun içi ID numaramız. Oyun içi ID numarası profilimizden ulaşabileceğimiz bir numara arkadaşlar. Nickimiz değil. Bunu yorumlar kısmına yazmanız yeterli olacaktır. Ve bu videoyu sosyal medya ağlarınızda, WhatsApp'tan gruplarınıza, arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza dağıtıp bilgilendirirseniz, kanalımızın büyümesine yardımcı olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.